Y K S iki bin yirmi dört tayfa, üniversiteye kayıt olduk, yurt başvurularını yaptık. Sıra burs başvurularında. E, sizlerle böyle, e, güzel vakıf burslarını, yüksek miktarda olan vakıf burslarını paylaşacağım. E, devlet bursları zaten belli, üç dört tane var. Onları da zamanı geldiğinde anlatacağım. E, bir Eylül itibariyle çok sayıda burs başvurusu başlayacak. bir iki Eylül itibariyle. E, onlardan bir tanesi de Çelik, Çelikel Vakfı'nın bursu. Aylık dört bin lira on iki ay boyunca veriyor sevgili arkadaşlar. on iki ay boyunca dört bin liralık burs. E şunu da söyleyeyim, benim paylaştığım bursların tamamı güvenilir burslardır. E, asla ve asla, e, dolandırıcılara ait olanlar değil ki o konuda sizlere ben uyarıyorum zaten, dolandırıcılara inanmayın diye. Onlarla ilgili tekrar video çekeceğim. Alev Topları bursu aylık dört bin lira on iki ay boyunca. E, başvuru şartları neler? iki bin yirmi dört Y K S'ye girmiş olmak. İstanbul'da bulunan devlet üniversitelerinin lisans programı, yani dört ve üzeri, dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık ya da vakıf üniversitelerinin tam burslu lisanslarına yerleşmiş olmak şartı var birincisi. Ee, diğer şart, ailede kişi başına düşen aylık ortalama gelir seviyesi, net gelir seviyesi sekiz bin lira ve altında olmak. Başarı sıralaması olarak da sayısalda ilk otuz bin, eşit ağırlıkta ilk on beş bin, sözelde ilk on bin, dilde ilk beş bin ve T Y T'de ilk on bine girmiş olma şartı var sevgili arkadaşlar. Bu şartları taşıyan arkadaşlarımız iki yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında Çelikel Vakfı'nın internet sitesi var. Ee, o, o internet sitesine girip bu başvuruları yapabilirler. Bu şartları taşıyan arkadaşlar varsa bence deneyin şansınızı. Ha, şu soru gelecek, K Y K'yı etkiliyor mu? Hayır. Vakıf bursları K Y K'yı etkilemez. Ama bazı, e, burslar K Y K istemez. Vakıf bursları. Yani K Y K vakıf bursunu almanıza engel olabilir bazılarına, onu da yazar. Bunun öyle bir şey yazmadığına göre, e, K Y K alıyorsanız iki bin yirmi üç ve öncesi Y K S iseniz buna başvurabiliyorsunuz. Bu burs K Y K çıkmasını engellemiyor. Tekrar söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.